هدى وعلا يا رب صل فينا هدى وعلا. فينا هدى وعلا يا رب صل على خير فينا هدى وعلا.
Hasretlerdeyiz hep. Haydi dua edelim, biz de gidelim Resul'e. Haydi dua edelim, biz de gidelim Resul'e. Ravzasının önünde durup selam verelim Habibe. Kalbimizde
Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın Rabiül Evvel on ikinci gecesinde sabah üstü gelmesine alimler arasında ittifak vardır.
Rabiul Evvel ayı Peygamber Efendimiz'in ayıdır aleyhisselatü vesselam. Emine Hatun Muhammed annesi kendi yalnızlığından odaya girmiştir ve Meryem aleyhisselam, Asya aleyhisselam, Hacer aleyhisselam ve Asya aleyhisselam, bu dört mübarek kadın geldi Peygamber Efendimiz şerefi için sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan öncesi Peygamber Efendimiz annesi Emine Hatun, muhterem Müslümanlar, unutmayın neden bulunuyoruz burada. Sohbetler sonradan lütfen. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem'in annesi Emine Hatun kuyuya gittiği zaman kuyu Peygamber Efendimiz şerefi için suyunu yukarı çıkarttı. Peygamberlerden Peygamberler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelip mealen derler ki ey kadın sen kadında yaptıklarının şerefesi taşısın. Efendimizin dünyaya gelmesi Allah'ın Habibi Muhammed dünyaya gelir. Bizler nasıl Peygamber Efendimiz'i Muhammed'i sevmeyelim diye. Efendimiz olmasaydı bizler karanlık içinde olurduk. Muhammed'in sevgisi bizleri bir araya getirmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizleri dürüst olmayı öğrettirmiştir. En güzeli de Efendimiz bizleri imanı öğrettirmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. İman Allah'a, Allah Subhanahu ve Teala'nın mevcut olduğuna mekansız, hiçbir şeye benzemediğine, başlangıcı ve sonu olmadığına, hiç kimse hiçbirine muhtaç olmadığına diye Efendimiz bizlere akide öğretmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler nasıl Peygamber Efendimiz'i başımızın tacı yapmalım diye. Elhamdülillah Muhammed'in ümmetindeniz. Her bir peygamber hayır duasını yaptı. Bir tek Muhammed duasını sallallahu aleyhi ve sellem ahiret gününe saklamıştır. Merhametinden dolayı.
Allah-u Teala bizleri Peygamber Efendimizle cennette buluştursun. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin tahan nebiyyil ummiyil emin. El-alil kadril azimil cah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lah. Rabiul Evvel gecesinde bu mübarek ayda ve on ikinci gecesinde dünyaya sabaha karşı teşrif etmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Ve onun Allahu Teala göndermesi yeryüzüne Allahu Teala bildirdiği gibi Kur'an'da وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Allahu Teala Efendimiz Muhammed'i alemlere rahmet olarak gönderdi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bizler de burada bulunmaktayız ki sevincimizi ve özlemimizi açığa çıkarmak için Efendimiz Muhammed'e, peygamberlerin imamı ve sonuncusu olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Saygı ve selam onadır ki Efendimiz Muhammed selam edirdi tanıdığına da ve tanımadığına da sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Efendimiz Muhammed ona şefkat ve hasrettir ki o uzattırdığında mübarek elini çekmezdi karşındaki çekmeden evvel sallallahu aleyhi ve sellem. Ve birisine döndüğünde kelam etmeye Efendimiz Muhammed ahlakından bütün bedeniyle dönerdi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zenginleri de karşılardı ve fakirleri de karşılardı ve onlarla bir sofraya otururdu sallallahu aleyhi ve sellem. Karşılardı Arap'ı da, Arap olmayanı da, Acemi de sallallahu aleyhi ve sellem. Karşılardı ehlinden de ve karşılardı garibi de ve gurbetçiyi de sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve Efendimiz aleyhissalatu vesselam, o Allahu Teala onu övmüştür Kur'an'da birçok ayette ve onlardan da birisi ve inneke leala hulukin azim. Ey Muhammed, sen büyük ahlak üzeresin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allahu Teala bildirmiş onun için bil mu'minune raufur rahim. Muhammed Müslümanlara çok şefkatli ve merha- merhametliydi aleyhissalatu vesselam. Özlem ve şefkat Muhammed'edir ki o özlerdi Müslüman kardeşlerini. Bir sefer söylemiş, özledim kardeşlerimi. Ashabı söylemiş, ey Allah Resulü, biz senin kardeşleriniz, biz buradayız. Ben demiş Efendimiz Muhammed, özledim onları ki beni görmeden bana iman edecekler ve feda ederler benim için ehlini ve malını ve hatta canını sallallahu aleyhi ve sellem. Hasret ve özlem onadır ki Efendimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam kendisi bir sokaktan geçtiğinde insanlar anlardır ki ney? O sokaktan Muhammed geçti sallallahu aleyhi ve sellem. Hasret ve özlem onadır ki aleyhissalatu vesselam kendisi bildirmiştir sözlerinde el, el mu'minu ehul mu'min, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Salat ve selam, özlem ve hasret onadır ki Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem kendisi ondan güzeli dünyaya gelmemiştir. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiştir sözlerinde el haletu bi menziletil um, teyze ana menzilindedir. Ve Peygamberimiz demiş ve ehun kebir bi menziletil eb, büyük kardeş ise, büyük abi ise o ise baba menzilindedir sallallahu aleyhi ve sellem. Salat ve selam, özlem onadır ki Efendimiz Muhammed'e kendisi mübarek elinde ekmek yerken lokmalar Allah'ı tesbih ederdi sallallahu aleyhi ve sellem. Ki kendisine bir sahabe geldi. Katade İbn Nu'man muharebede gözü çıkmış.
İstemiş ney? Bakmış alsın ve ashaba sormuş. Ne yapayım gözümü? Atayım onu, ne yapayım? Demişler git, git Muhammed'e. Ve Muhammed'e gelmiş. Muhammed almış onun gözünü mübarek eline. Ve demiş Bismillah ve koymuş onu yerine. Ve Efendimiz Muhammed'in büyük mucizesi ve sanki hiçbir eser ve gözü çıkmamış gibiydi. Bu Katadeti İbn-i Nu'man ve söylemiş ki sanki ne? Gözüm çıkmadı ve eskiden daha iyi görüyüm sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Efendimiz Muhammed'e şefkat ve özlemdir ki kendisine geldi müşrikler ve dediler madem sen peygambersin bizlere göster mucize. Ve peygamberimiz demiş şunlara bakın aya. Dolunay Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dolunaya işaret etti. Mübarek eliyle, parmağıyla. Ve demiş şunlara bakın. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayı ikiye ayırmış. Aleyhissalatu vesselam. Dolunayı Efendimiz Muhammed ikiye ayırdı. Büyük mucizesiydi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Efendimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam dolunayı ayırdı ikiye ve Efendimiz Muhammed dolunaydan daha güzeliydi. Hatta dolunay ve güneş bir araya gelse ve yıldızlar etrafında da olsa Efendimiz Muhammed daha güzeldir ve daha şahanedir aleyhissalatu vesselam. Özlem ve şefkat Muhammed'edir ki sallallahu aleyhi ve sellem ashab söylemiş ki onu gördüğümüzde sanki güneş doğuyor. Muhammed'i gördüğümüzde sanki güneş doğuyor. Ve onu gördüğümüzde, insan onu gördüğünde biliyor ki ondan önce böyle birisi, birisi böyle bir güzeli görmedi ve ondan sonra da böyle güzeli görmeyecektir. Ve Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daha güzeldi dolunaydan ve beyaz karın üzerinde kırmızı güllerden, kırmızı, kırmızı gülün yapraklarından daha güzel ve daha şahaneydi sallallahu aleyhi ve sellem. İnsan hayal etsin Muhammed'i nasıl idi mübarek saçı simsiyah idi ve gözleri simsiyah idi ve ney mübarek sakalları simsiyah idi sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve aleyhissalatu vesselam çok güzel idi. Ve Allahu Teala ondan daha güzel birisini yarat, yaratmamıştır sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ney? Ancak Efendimiz Muhammed'in güzelliği bir de neyi? Heybetiyle beraberiydi. Büyük heybeti var idi sallallahu aleyhi ve sellemin. İnsan onu gördüğünde heybeti onun kalbine çökür. İnsan onu ise tanıdığında sevgisi daha fazla büyür sallallahu aleyhi ve sellem. Güzelliğiyle beraber heybeti de çok büyüküydü aleyhissalatu vesselam. Ve Peygamberimiz bildirmiş sözlerinde nusirtu bir ru'bin nusirtu bir ru'bi ila, ila mesiri mesafeti şehr. Ney? Allahu Teala bana verdiği heybet, ru'b ve hatta ney? Düşman beni duyduğunda bir ay mesafeden hatta düşmana korku çöküyor Efendimiz Muhammed'i duyduğunda sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Muhammed, işte komutan, işte ney? Komutanların komutanı sallallahu aleyhi ve sellem. Ve buna rağmen ashabı bildirdiği gibi ondan daha güzel birini görmedik. Daha cesur, daha cesaretli birisini görmedik. Daha bağışlayıcı birisini görmedik ve daha kerim birisini görmedik. Buna rağmen Efendimiz Muhammed gene de ağlardı elbette. Gene de ağlardı. Kim demiş ki erkekler ağlamaz? Muhammed ağlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed ağlardı Allah korkusundan. Muhammed ağlardı Allah sevgisinden. Muhammed ağlardı ehline. Muhammed ağlardı ashabına. Ve Muhammed ağlardı gecenin derinliklerinde, namazda ve secdede ve hatta toprak çamur olurdu onun mübarek yüzünde sallallahu aleyhi ve sellem. Kim demiş ki erkekler ağlamaz? En büyük erkek, en büyük komutan ağlardı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şefkat ve hasret sanadır. Ya Muhammed, ya Ebe Zehra, ey Fatıma'nın babası, salat ve selam sanadır. Ey İbrahim babası, salat ve selam sanadır. Ey Kasım'ın babası, salat ve selam sanadır. Ey bütün peygamberlerin imamı ve peygamberimiz bildirmiş, hayati hayrun lekum ve memati hayrun lekum demiş, hayatın faydalı olduğu gibi size ölümden sonra da size faydalıyım. Hayatımda sizlere bildirendiririm, bilgilendiririm. Ancak ölümümden sonra amelleriniz bana sunulur. Hayır ise Allah'a hamd ederim. Eğer günah ise sizin için Allah'a tövbe ederim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Efendimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam Ona hasret ve şefkattır ki onun ilk kabri açılacak. Kabrinden ilk çıkacak. Ve sıratı geçecek ve cennetin kapısı ilk ona açılacak. Peygamber Muhammed kakacak kapıyı. Görevli olan melek diyecek, cennetle görevli olan melek diyecek kimdir? Der ki Muhammed. Melek der ki Allah bana emretti, senden önce başkasına cennetin kapısını açmayayım. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Muhammed'e şefkat ve özlemdir ki kendisi aleyhissalatu vesselam rahat edemezdi Müslümanların ihtiyacını gözetmeden ve gidermeden. Rahat edemezdi aleyhissalatu vesselam ümmetini ıslah etmeye bakmadan sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bizler Muhammed'i severiz daha fazla. Anamızdan da ve babamızdan da ve ehlimizden de ve çocuklarımızdan da ve hatta kendi canımızdan da sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Muhammed bildirmiştir. La yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve nasi ecma'in. O insanın imanı kamilliğe varmaz. Hatta beni en çok sevmez ise ehlinden ve evlatlarından ve canından bile daha fazla sevmez ise ve bütün insanlardan sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Muhammed odur ki mübarek ayaklarında dağ bile sarsıldı. İnsan Muhammed'in yoluna sımsıkı sarılsın, dağ sarsılır, Muhammed sarsılmaz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir sefer Efendimiz Muhammed, Ebu Bekir ve Umar Uhud Dağı'nın üzerinde. Uhud Dağı'na Allahu Teala vermiş ki hissiyat, özlem. Bilmiş onun üzerinde Muhammed. Ve Uhud Dağı'sı sarsılıyor sevincinden. Ve vuruluyor Uhud Dağı'sını ayakla. Demiş ey dağ, sakin dur. Üzerine Muhammed'den daha üstün başkası binmiş değildir. Sallallahu aleyhi ve sellem ve dağ sabitlenir. Hasret onadır ki Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hatta kediye bile mübarek eliyle eğilmiş ve yemek vermiş. Özlem ve hasret onadır ki aleyhissalatu vesselam hatta devenin derdini bile dinlemiş. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Şükürler olsun sana ey Muhammed. Allah'a hamdolsun ki Allahu Teala bize verdi İslam'ı ve imanı ve verdi bize neyi? Allah'ı bilelim, Rabbimizi bilelim ve Efendimiz Muhammed'i bilelim ve peygamberler ve İslam'ı. Şükürler olsun Muhammed'e ki o bize sebep imanımıza. Muhammed bize öğretti imanı ve İslam'ı. Muhammed bize öğretti büyüklere saygıyı ve küçüklere merhameti. Sallallahu aleyhi ve sellem. O öğretti abdesti ve namazı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şükürler olsun sana. Teşekkür ederiz ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Teşekkür olsun sana ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisi bildirmiştir sözlerinde. İnsanlara kişi şükür etmediğinde Allah'a da şükrü kamil olmaz. İnsanlara insan şükür etmediyse, hani ona iyilikte bulunmuşlar, Allah'a da kişinin şükrü kamil olmaz. Ve hangi teşekkür sana ki Muhammed, sen bize İslam'ı ve imanı öğrettin ve anaya babaya saygıyı öğrettin ve hukukluk etmemeyi öğrettin ve ana baba hakkını ve evlat hakkını ve komşu hakkını ve ehil hakkını ve abi ve kardeş hakkını sallallahu aleyhi ve sellem. Sana teşekkür ederiz ey Allahu Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Allahu Teala bizlere onu rüyada göstersin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Ya Rabbi Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Verdiğimiz vaazın hayırlı sevabını, okumuş olduğumuz Fatiha'nın sevabını, Kur'an-ı Kerim düzgün kıraatından evvela şanlı Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a bu hayırlı sevaplarını mislisine hediye gönderip Allah'ım sen vasıta. Bu hayırlı sevaplarını mislisini peygamberlere ve salih kullara hediye gönderip Allah'ım sen vasıta. Bu hayırlı sevapların mislisini de bize bakmayan görüşen Şeyh Abdurrahman Her radıyallahu anh'a hediye gönderip Allah'ım sen vasıta. Bu hayırlı sevaplarını da Ya Rabbi Alem mislisini Burada bulunan Müslümanların bu dünyadan Müslüman Fatih'in ruhlarına bu hayırlı sevap hediye gönderme Allah'ım sevabı ya Rabbi. Ya Rabbi bize ilim öğrettir, bu ilimle ahiretimizi, kabrimizi nurlandır. Dünyada hal ve ahiret rahmet eyle. Bizi cehennemin azabından, ateşinden koru ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin hastalarımıza şifalar, dert olanlarımıza acil vasıf ver ya Rabbi. Zorda, darda bulunan kardeşlerimize ya Rabbi kolaylık ikram eyle. Ya Rabbi Alemin bizi ailemizi hata, bela, kaza, şirk, isyan, küfürden, şeytanmış olan insanlardan, şeytanın şerrinden, gafletten, aczlikten, kabrin azabından, cehennemin ve kıyametin azabından koru ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin rızanı için götüren bizlere tertemiz ameller nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin herkese katılan bu hayrın sevabına rızkının bereketini artır, çoluk çocuğun hatadan, beladan, kazadan koru ikram eyle ya. Bu akşam, diğer akşamlar Peygamber Efendimiz'e ve nasip eyle, bizi cennetle müjdele ya Rabbi. Nasip et Peygamber Efendimiz'in kabrine gitmeye dua etmeye ya Rabbi. Nasip et Efendimiz'in ravzasına gitmeye dua et, dua etmeye ya Rabbi. Ya Rabbi Muhammed hürmeti için bizlerin dua kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
مأمول فمن يصلي على المختار واحدة تأتيه عشريك يا محمد حبيبنا إمامنا عطفا يا محمد صلاتنا سلامنا عليك يا محمد حبيبنا إمامنا عطفا يا محمد. ساد الأنام وشاد الدين ثم علا فضلا ولا الفضل خير الخلق مجهول هو الشفيع الرفيع القدر أكرم من.
Tamam.